Allah şükürler olsun hayırlısıyla dükkanımızı açtık ha. Emin ederim çok güzel görünüyor tezgah mezgah.
Hayırlısı olsun usta. İstanbul görsün, dürümü nasıl yapılırmış görsünler, bilsinler.
Vallahi öyle kardeş.
Var ya, bundan sonra herkes kafasına göre ha! Aykünlü!
Bana bak lan. Oğlum manyak manyak hareketler yapma lan. Adana'da değil, Ortaköy'deyiz oğlum.
Affedersin usta.
Mekanına göre davran lan Sebo.
Affedersin usta.
Mekana göre davran oğlum, geç şöyle.
Tamam usta.
Etleri hazırladın mı lan?
Hazırladım usta.
İyi çıkar onları oğlum.
Halis mulis koyun etti usta.
Ah var ya koyun eti dedim, beni var ya şimdi aldın eti nasıl koyun etidir oğlum.
Usta bunları akşamdan zırhtan geçirmişim biliyor musun?
Beni gaza getirme lan.
Usta bir de kuyruk yağında beklettim biliyor musun?
Bunları böyle var ya kim donduracağım, biberini atacağım içine.
Usta maydanozu, sumağını bilmem neyini derim mi var ya tadından yenmez usta.
Yapalım oğlum. Yapalım kardeş, hepsini yapalım.
Usta bundan sonra herkes kafasına göre anladın mı?
Aynen öyle kardeş.
Usta şimdi biz burada geldik İstanbul'da falan bunlar koyun eti moyun eti kokuyor mokuyor derlerse bassak mı kafalarına usta?
Basak kardeş. Basak kafalarına sonra 5 yıl yatak içeride. He? Ne diyorsun? Olur mu oğlum? Birazcık mekanın adamı ol, biraz sakin ol Sebo ya. Hemen gaza gelin lan.
Affedersin. Tamam usta affedersin.
Sakin ol oğlum.
Affedersin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam emmi.
Allah utandırmasın. Hayırdır la? Kimden utanacağız oğlum? Senden mi utanıyoruz kardeş?
Bak hele lan Sebo.
Sen kime şekil şükür yapıyorsun ha?
Oğlum tamam lan.
Bak bana bak. Usta bırak bassın kafasına usta.
Tamam oğlum, az önce ne konuştuk? Adam ne diyor? Hayırlı olsun diyor lan bize.
Adam şekil şükür yapıyor.
Yapmıyor oğlum, iyi niyette bulunuyor. Biraz sakin ol Sebo ya. Kardeş kusura bakma. Kusura bakma, daha İstanbul'a alışamadı çırak.
Önemli değil. Önemli değil. Hepimiz farklı memleketlerden geldik. Sorun değil.
Canını yerim senin. E haydi herkese hayırlı kazançlar o zaman. Haydi emmi.
Eyvallah.
Ne yiyelim aşkım? Tavuk pilav mı yiyelim?
Vallahi bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum ki aşkım ya. Pilav, başka ne var acaba burada?
Bir soralım. Usta sizde neler var?
Tamam.
Neler yiyelim? Acaba neler yiyelim? Haydi pilav yiyelim.
Ay aşkım ya pilav mı bilemedim aslında biliyor musun? Şurada şırdancı var. Şırdan mı yesek?
Olur, oraya gidelim.
Tamam hadi.
Hoş geldiniz.
Usta bu adam ne yapıyor ya?
Deli herhalde, boş ver oğlum, manyak mıdır nedir lan?
Usta bunlar balatayı sırmış ha. Manyağmış bunlar usta.
Kardeş delirmiş hepsi.
Çok güzel oldu bak.
Çok güzel olmuş.
<laughs> Ama aşkım şırdan şimdi ağır olmasın ya.
Değil mi?
Ağır olur.
Tamam o zaman biz başka zaman yine geliriz.
Başka bir zaman gel.
Aha bize gelecek lan.
Dürümcü var burada.
Kolay gelsin dürümcü bey.
Hoş geldin kardeş, ne vereyim?
Biz iki dürüm iki ayran istiyoruz.
Oğlum hemen hazırla iki dürüm, iki ayran.
Abi burada hazırladım. Biraz ateşe bastım orada.
Aferin oğlum, ver hemen. Ayranlar şöyle, heh.
Buyurun.
Ne kardeş?
Hadi bir şey yok mu?
Nasıl bir şey?
Ya bir numaranız falan yok mu?
Ne numarası kardeş? Ay mıyız biz? Ay mıyız biz kardeş?
Şş, tamam lan oğlum, sakin ol, müşteriyle böyle konuşurum, biraz kibar ol.
Ama
Hayırdır kardeş, biz ayı mıyız lan?
Ya ama bu kadar şov yaptı insanlar, siz böyle düz veriyor musunuz dürümü?
şu yani.
Bizim lezzetimiz var.
Aa! Ben şu anda bunu sosyal medyaya çekiyorum. Sizi rezil edeceğim. Gerçekten İstanbul'un çivisi çıkmış.
Bacım
Burada o kadar insanlar şov yapıyor. Siz bir tane dürüm. Oldu olacak bir de.
bacım hep döktün ama kıymayı.
Ha bir de ıslak mendil falan verin ya. Böyle rezillik olur mu kardeşim? Görüyorsunuz arkadaşlar, buraya gelmeyin ya. Ya böyle bir rezillik
Evet.
Bir
yok gerçekten.
Alın bunları.
tadın, kardeş tadına baksaydın.
Buraya bir daha gelmeyelim aşkım.
Ya biz ne dedik, ne kusurumuz oldu bizim ya? Ulan en numune müşterilere denk geldik ha. Yemin ediyorum şu an sinir krizi geçiriyorum ya.
Usta tamam sağ ol.
Şekerim mekerim git bana şuradan bir dondurma mondurma bir şey bul lan.
Tamam usta ben hallediyorum. Usta ben bunu şişliyorum usta.
Oğlum tamam lan.
Usta ben bunu şişliyorum.
Dur oğlum Sebo dur, tamam bende kal lan. Bende kal kardeş, bende kal.
Dondurma zamanı ne vereyim abime?
Yok kardeş sağ ol, benim kan şekerim tekrar sıçradı yukarıya. Allah razı olsun. İstemiyorum hiçbir şey, sağ ol.
Kardeş, sen böyle mi muamele yapacaksın ya? He?
Nasıl muamelem abi?
Yani atraksiyonu falan yok mu? Böyle bön bön bakıyorsun ya şovlara.
Oğlum bari bir bıyık bırakın ya. Allah Allah, bir cücük falan, bir top sakal bir şey ya. Bir şekil yapın ya.
Ne alaka ya kardeş?
Kardeş sende bir Instagram'dır, bir toktiktir bunlar yok mu yani?
Ya yok. Ya böyle mi hizmet vereceğiz biz?
E onu diyorum işte, sen böyle mi hizmet vereceksin? Böyle geldiği gibi dürüm mü vereceksin ya?
Haydi kardeş. Sen ne biçim konuşuyorsun ya ustamla?
Tamam lan. Tamam oğlum, tamam lan.
Bana bak.
Tamam oğlum.
Usta bırak kafasına basayım usta.
Tamam lan Sebo.
Bırak kafasına basayım usta.
Sebo tamam oğlum. Tamam. Tamam kardeş. En güzeli şöyle yapalım. Ben şimdi bu dürümleri yapayım. Şuraya da iki tane masa atayım. Gelen müşteriye dürümü verdikten sonra konsumasyon yapıyorum. Nasıl?
Olur.
Ya nasıl olur kardeş? Biz yıllardır normal dürüm yapıyoruz ya. Biz lezzetimize güveniyoruz. Ekmeğimizdeyiz biz.
Ya tamam kimse ekmeğinize bir şey demiyor da kardeşim yani buranın ahengini bozuyorsun. Müşteriler kaçıyor gidiyor ya. Edebinle işini yap kardeşim.
Bak hala ahenk diyor ya.
Bak zor tutuyorum ha bunu. Yemin ediyorum pitbull gibi salarım üstüne ha.
Bak yemin ediyorum şişlerim ha.
Bak salarım üstüne kardeş. Tamam lan tamam oğlum,
Allah şişlerim ha.
Şikayet kepçe edelim ya.
hürmetli olmaz lan, hürmetli olmaz.
Aynen ya bir...
Ben vallahi dayanamayacağım, şikayet edeceğim.
Et kardeş, nereye ediyorsan et, git et şikayet.
Bugün şikayet edeceğiz.
Ha?
Bugün kimi şikayet edeceğiz? Bugün dürümcüyü şikayet edeceğiz. Hadi bakalım.
Lan şikayeti bile sloganla yapıyor ha.
Lan bunlar kimi şikayet et?
Tamam kardeş, herkes dağılsın hadi, herkes ekmeğine baksın. Biz öyle satıyoruz, siz öyle. Geç oğlum sen de arkaya.
Usta izin ver bassın kap.
Oğlum tamam basma, geç arkaya.
Başlıyor şimdi mutfakta.